Ne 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 ne.
Abi bunu YouTube'a atalım bu arada ya.
Ben şarkı aklıma geldi. Yazamadım Lollipop'u oraya.
Aa. <laughs>
2 saat.
Aa Sarp. Oğlum bizim Sarp şu an burada mı lan?
Eren neye gitti be?
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Bir dakika, şu anda birileri gitti. Arkadaşlar bir son
Eren çıktı sadece de.
Eren mi çıktı?
Yok
Bir kişi daha çıktı.
Tamam
Eren çıktı.
Bir kişi daha gitti.
son bir kez daha gördüm.
Yo, Eren işte o.
Çıkan da çıksın çünkü onların sırası şey olmasın. Çıkan çıkabilir.
Oğlum bir şey değil mi? En iyi Make It Memes olacak.
Oğlum biz... Aman dur.
Harbi en iyi Megan Memes olacak bu arada bu.
Abi ben yokum hiç bugün ya. Sıfırım yemin ediyorum.
Biz ne yapıyorsun burada?
<laughs> Biz nerede yiyoruz lan burada?
La botta.
Yas.
<laughs>
Ben değilim, ben değilim. Yasin o.
Müzik ne amına koyayım ya.
Yasin <laughs> sesini sikeyim.
He Yasin mi?
Ne?
Ses ses.
<laughs>
Yasin.
Ses mi? Alo.
Aha.
Başlatıyorum.
Clownfish'ini ışık kanka. Clownfish.
Oğlum ne oluyor lan?
Başlattım abi.
Az siktir, Ege de geldi.
Ne oğlum?
Başlattım.
Clownfish'ini kapat oğlum.
He he tamam, pardon pardon.
Evet arkadaşlar başlattım şu anda.
Amına koyayım deseniz.
Başladı. Bakalım.
Oğlum biz ne yapıyoruz ki burada? Metin bir.
Meme yapacağız, hadi bakalım.
Ha.
<laughs> Eren'im bitti ki şu an. Şu an başladık şu anda. Abi şu an meme gelmiyor bana.
Aa. <laughs> Ben yazdım ama anlayarlar mı bilmiyorum ya.
Bir dakika dur dur.
İşte seninle.
Çilekli lollipop, limonlu
Allah seni
Ya
lollipop, karpuzlu
rahatlasın, su içiyordum lan.
sıçarım bak bunu kanka.
lollipop.
Ben çilek muz severim yaparız da kanka bunu yapamayız.
Aklım gitti, su içiyordum.
Bunu söylersem dalga
Bu ne oğlum ya?
Çilekli
geçerler.
Elmayı yedirir misin?
lollipop.
Karpuzlu lollipop.
Limonlu lollipop.
Hakan senin kulaklık çıktı.
Karpuzlu lollipop.
Ay benim kulaklık süper ya.
Yersin aşkım ama.
Oğlum şu müziği kapatamıyoruz mu ya? Ha sol üstte müzik varmış.
Hı?
Hah.
Oo, 5000 lira amına koyayım.
Ulan sadece
Oha 5000 lira mı?
Hmm.
Ama çok güzel kanka ya.
Kanka kolayı var.
Kötü demedik mi?
Çok hoş değil mi?
Kolayı var.
Çok aşırı hoşuma gitti oyun. Aa geldi mimler. Bot ve chatten scream ne şey jump scare.
<laughs> Güzel bu.
<laughs> Bu güzel.
<laughs> güzel.
Yarıldım ha.
Benim meme güzel
Saçma.
Bu mim bu arada daha önceden yapıldı bu arada.
ama tam yazamadım istediğim gibi.
Aynı mimlere ben direkt red veririm bu arada. Aynı mimleri yapmayın direkt.
Ben meh diyorum abi bunlara ya.
Ya ben
Ya.
Ben çilek muz severim.
KKK keyifli keyifli yayın yaparken aniden chat'e otur spesiyel yazısı gözükür.
<laughs>
<laughs>
Jazz music stops.
Anlık olarak olay.
Bak ya.
<laughs> Abi çok iyi. Eren Korkut attın gördüm. Korku yanında bit atan bot da kayan KK. Ben o sırada eğleniyorum amına koyayım. <laughs>
Not now, bitch, not now.
Yılanını boynuma dolama. O chat'in de ağzına taktın şarkıyı amına koyayım.
Ne?
Chat de söylüyor. Yılanını boynuma dolama diyor. Yuşa'yı
Yuşa.
Çilek.
kapıyı açan Ege, Kaan'ı Yuşa abisiyle korkutmak için KG'nin odasına giderken.
<laughs>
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 Bunu kim yaptı?
Ben.
<laughs> Çok iyi.
Ege Big Chungus.
Yaşandı mı ha?
Var be.
Bu yaşık mı? Utur. Başına konser ne derdi acaba?
Ne alaka?
Ne alakalı?
Ne alaka oğlum?
Ya bence komik bu arada yani.
Ne alaka?
<laughs> Bence komik bu arada, bilmiyorum.
Abi bir dakika.
Arkadaşlar bu arada
Bir dakika, komik bu arada he.
Yuşa gerçekte de bir UTVR special yapıyor galiba.
Aha. Ne?
Ne yok.
Me.
Me.
Meh ya.
Ne?
Bir <laughs> yaptırdı.
Ne?
Bunu yapanın pipisine saygısı yok.
Ne?
Aha.
Aha. O neydi lan?
Abi çok iyi ya.
Minecraft'ta değiliz hocam, sakin. Hypixel dedik de bu kadar da değil.
Scream yiyen KK'ye rahateam.
Okey gelin.
Okey gelin içeri gir diyor kısacası.
Ama yok, iyi değil.
Tamam içeri gir.
Bence iyi ya.
Me.
Güzel gibi.
Me.
Güzel güzel, not bad but not good.
Bence iyi.
Not that good.
Ananı sikeyim.
Sikeyim. Ben korktum amına koyayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Derinlerden bir geldi sonra patladı, hiç korkmadım.
Kaan'ın ruhunu teslim ettirecek derecede aynen tam üzerine geldi amına koyayım bu.
Aa, bu doğru.
Ben gidiyorum abi, yarın çalışacağım. Eren'cim görüşürüz, kendine iyi bak. İyi çalışmalar.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Evet, şu ana kadar meme body alabilecek bir memes çıkmadı daha.
Evet, daha hiç meme çıkmadı bu arada.
Hepsi iyiydi bence.
Ben bir tane attım ya.
Ben de.
Botta scrimci geldi hanım.
<laughs> Bu iyi de o kadar.
Ne?
Benim adım Murat.
Çilekli lollipop, limonlu
Lollipop, karpuzlu
Şey değil mi?
lollipop, karpuzlu
lollipop, karpuzlu
Chat'teki
lollipop.
lollipop.
insanlar %90'ı bottanın gerçek ismini bilmiyor.
Oğlum bu şarkı gelince aklıma TZ Yasuo'nun kafası geliyor böyle.
Kredi kartım 100 bit botta.
100 bit. Abi bu yapıldı ya.
Yok.
Yok be.
Bu hiç yapılmadı lan.
Not that good.
Yapıldı.
Güzel değil.
Sen yoktun kardeşim bir yapılırken ya, bir dakika.
Yapıldı.
Saylanmaz abi, ben yoktum.
Yapıldı.
Abi Ege'nin iş <laughs>
Bu arada bir şey değil mi?
Ya ben oynamıyorum ya, bırak.
belli.
Oynamıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu arada chat bottanın birçoğu bottanın gerçek ismini daha bilmiyor amına koyayım.
Ya ben nasıl 10'uncuyum ya?
Abi eksi 200 nasıl yedim ben ya?
Amına koyayım 10'uncuyum.
Ambatukan bana meme body vermiş, yerim onu.
Yeme.
Tamam.
Abi benim mim niye eksi 200 yedi ya?
Ah be oğlum ya.
Arada biri badis vermiş la.
Harbi sıkıntı bu arada ha.
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Mim body atmışım eksi 200 yemiş.
Limonlu lollipop yersin.
<laughs>
Biri 0 puan, o nasıl oluyor ya?
Geç abi bunu.
Yok abi bu değil.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim peki.
Bir dakika ben de.
Dur bakayım, buraya ne diyebilirim?
Bunlar da abi ya. Tamam.
Abi salladım bu arada ya.
Ben cümleyi kuramadım ya.
Ben ne yazacağımı
Ben yaptım.
Hızlı yazacağım diye.
şaşırdım ya. En son psikologta yazdım anladım koyayım.
Tamam. Beni ama
KG korkuttuk.
Bu ara ilk defa herhalde korkuyla veya şeyle alakalı bir meme gelmeyecek bu sefer
Psikolata.
Evet.
benden.
Benden de. Ama bunu anlarlarsalar çok iyi olur
oğlum zaten
Bu
ya.
Ama kanka benimkisi
arada
Birkaç kişi anlayacak benimkini.
korkulu benimkisi ama benimkisi komik bence.
Güzel abi.
chatte yazdığımı okuyun. Benim meme'de böyle bir şey yazıyor. Onun çevirisini yazdım. Şüphe duymak.
adama
Doubt.
Şüphe duymak.
bak ya.
Vay bak arkadaşlar, özel eğitim de vermeye başladık chat'e.
Her şekilde, her şekilde,
Kayıtlar.
her şekilde hizmet veriyor ya.
<laughs> Ay, kayıtlar yarın son.
Okey.
2, 1, hadi bakalım.
Abi zaman doldu.
0.
Çilekli lollipop.
Kaan Kılıçdaroğlu'nun oyuna <laughs> odakladığını fark eden Batu.
Kaan Kılıçdaroğlu. Kaan Kılıçdaroğlu.
<laughs> Hocam siyasi bir yasak ama.
Ama <laughs> güzel oldu.
Arkadaşlar siyaset yapmayın.
Siyasi kelimeler yasak hocam.
Siyaset yapmayın.
Arkadaşlar
Yazıktır, günahtır.
Yapma.
Ya günah değil, günah değil.
Yazıktır, günahtır.
Ya,
KK psikologda sıkılmayın anlatıyor.
Dinde kitapta yeri yok abi.
<laughs>
bu tane bir şey diyeyim, bir kelimede iki anlam var.
Güzelmiş bu ya.
Bir kelimede iki anlam var amına koyayım.
Psikolog da.
Open.
Psikolog da. Yanlış yapmış.
Psikolog.
A1 Türkçe.
Lan yeter yazıyor. Oha ben bir dedim.
Yok bu değil, bu değil, yok.
Saçma. Abi.
Hayır.
Yok.
Ya bu olmamış.
Zoolander'ı böyle kullanma abi ya. Olmamış.
Hani Kaan Kekin'in osuruk sesinden korkması daha iyi bir olay bence.
Abi o ya, hatırlatmayın oğlum ya.
O efsaneydi ya.
Bot biz. <laughs>
Sanki bu yapıldı bu arada. Sanki bu yapıldı.
Bu yapıldı, ben buna direkt yok diyorum buna.
Yok.
Ben görmedim.
Yok.
Yo.
Yok, bir bunu kabul etmiyorum.
Ya.
<laughs>
Ama geçen el nasıl ikinci oldum?
Abi helal olsun ya.
Oğlum sen
<laughs> Aklıma geldi.
Aklıma bir şey gelmedi.
kanka dur sen
Bu yine sen misin ya?
Aklıma <laughs> ya bak güzel yalnız. Aklıma bir şey geldi mi ama opsiyonel.
harbi oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Merak ettim. Meh oldu işte bak bu.
Meh ya.
M tam M.
Bana meh hak etti.
Ya.
Abi ben o Sigma olayını ben yaptım da aklıma bir şey gelmedi.
Oğlum Doruk eksiyle birinci olmuş bir insan.
Sonra çıkan mimde o yüzden öyle bir şey yaptım.
Adam eksiyle birinci oldu ya.
Chat alarm o sırada işten gelen kanki.
Kanki.
O sırada uyuyakalan KK olsaydı daha iyi olurdu bu arada.
O sırada uyuyakalan öyle.
Abi düşünsene kaan KK yayında uyuyor ve şeyler geliyor sürekli böyle. Uyutmazlar bu arada.
Uyutmazlar net.
Kulaklığı çıkarması lazım.
Harbi oğlum ya.
Bot'un 23.30'da yayına giriş şekli.
Çok komik tabii.
Bu yapıldı daha önceden herhalde.
Klişe kanka.
Yapıldı, o yüzden meh veriyorum buna.
Yapıldı.
Meh veriyorum.
Yapılanlara ne verelim
Benim geçen yıl yaptığım daha iyiydi.
Bu yapıldı mı lan daha önce?
bence ya.
Oha,
Evet.
Yapıldı.
benim haberim bile yok.
Yapıldı.
Oğlum neler neler yapıldı, çok Aynen.
İlk zaman yapılmıştı bu ya.
O zaten Make and Meme'de %200'e yakın hot dog kelimesini duyabiliyorsun amına koyayım.
Şüphe duymak.
Bir body'lik bu. Ben o şüphe duymayı anladım şu an.
Ne? Şimdi
Abi çok kötü bir insan o ya.
ne? <laughs> Ben dedim niye şişme duymak diye yazdı.
Abi meme body veremedim ya.
Oyunun en korkunç grafide
Meme body veremedim.
Bayıldım.
botta bir atmışı ve dolapta Ege vardır. Abi ya bu çok
Oy.
Abi bu gerçek bu arada, yemin ederim onu bekledim.
Abi çok Abi bu da bin body'lik ya.
Atmanı bekledim abi. Bu gerçek.
Keşke hepsine min body verebilse ya. İki tane min body olsa.
Harbi oğlum ya.
Abi geçen yıl bu arada meme body veremedim amına koyayım.
Bir şeyler anlatan KK osur yerken.
<laughs>
Yok.
Osur yerken de kanka osuruk sesi.
Osur yerken ne kanka?
Olsun gerçek.
<laughs> Osur.
Arkadaş Türkçesini konuşmuş amına koyayım.
O zaman bunun üstüne ne gider?
Çilekli
Çilekli
Hayır.
lollipop.
lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Yersin aşkım ama senin çok çilekli lollipop.
Oha benimkisi birinci olmuş.
Abi ben şu adamın
Oha bu ses farklı lan.
Oğlum benim mim yok. <laughs> Benim mim nerede?
Oha eksi 600 ne? Kerem eksi 600 yemiş.
Ha buldum ya.
Oğlum yayına baktım amına koyayım. Kaan 3. katmana geçti. O neydi lan?
Kardeşim. <laughs> Üçüncü kat. Allah katına çıkıyoruz. Buyur.
Şey çok iyiydi. Yavaşça osurmaya çalışırken
Oğlum o kadar bak, o kadar meme body alıp nasıl 340 puan verdiniz lan?
Of. <clears throat>
Ya Zoolander geldi yine çok iyi ama en sevdiğim Zoolander mimi bu abi. En sevdiğimi geldi çok iyi.
yok bu olmaz. Yok. Yok. Yok.
Bu da yok ya. Abi buna güzel bir şey alabilirsem çok iyi olur ya.
Yani ben herhalde böyle bir şey yapsam güzel olur gibi geldi de. Heh, işte hani. Heh.
Yeah. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Aa Gözde geldi. Hoş geldin Gözde. <laughs> Tam da kanka gay şarkısı söylüyorduk ha.
Gözde hoş gelmişsin, hoş gelmiş.
<laughs>
Bu sahneyle yazabilirsem istediğimi çok güzel olacak.
Çilekli lollipop. <laughs> Abi çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Make and Meme bugün harbi efsane sarmadı mı? Ya abi Gözde. Şaka mı ya? Abi herkes beni osurukla tanıyor artık ya. Osuruk yok mu diyor.
Hmm.
Ya abi <laughs> dalga geçiyor herkes ben amına koyayım Yuşa. <laughs>
<laughs>
Olmaz mı osuruk ya? Gözde saçmalama.
Osuruktan daha güzel bir şey var.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Ne? Hayır.
Botta ve ekibi KK'yi korkutuyor.
Oy.
Botta böyle bir ekibim varsa kanka.
Ay keşke keşke.
Botta böyle bir ekibim varsa
Kanka
Olacak.
haber ver amına koyayım. Rahatımı alalım.
böyle bir ekibim olsa senin yanına mı geliriz ama?
Yuşa, Yuşa. İstiyorum.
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 Olmaz Memati.
He.
Dün geldim ben zaten o zaman eve eve durup botta otur.
Çok iyi, çok iyi.
Harbi ya.
<laughs> Bu harbi
Çok iyi bu. Bu güzel. Bu
Oğlum
çok
güzel abi.
çok iyi, bu
iyi bu arada.
Bizim Mami'yle tankta olmamız
çok iyi. Ben bunu...
Dün geldim ben zaten 3-4 gibi osurmaktan konuşamadım.
peki.
Osurmaktan konuşamadım çünkü bir şey söylüyorum zat, bir şey söylüyorum zat. Adamlar atıyor.
Oğlum bir şey mi bu arada ben Nimba deyip verdim orada.
Botta çilekli lollipop söylemeyi anasını.
<laughs>
<laughs>
Abi ya Allah çok iyi.
Abi botta çal çilekli lollipop'u buna.
Abi bir şey diyeyim mi? Ekiple bu oyuna girmenin zevki başka ya.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Yersin aşkım.
23 Ağustos'taki yayını çekip uyuyakalak KK.
Abi benim mimim sadece Utvur anlayacak var ya.
O zaman sen o mimden 0 puan alacaksın. Sadece utur puan verecek çünkü.
Kanka bu o kadar iyi değil be.
Yok abi ben beğenmedim, güldürmedi hiç.
Abla ben verdim valla.
Amınıza koyayım sizi. Oğlum tam ayağa kalktığımda attın sesi. Sanki ben saldım gibi.
Oha. Ya bırak yalan söyleme ya.
Yayına bak abi.
<laughs>
Ya bırak yalan söyleme ya.
Kaan'ın yayındaki halinin gerçek olmadığından
Klip alsın ya Arda, klipi halletsin.
43 80.
Bana kız bana.
Sana 100 dolar vereceğim ve siktir git.
Son iki rakamı ne olabilir mi?
TC kimlik.
Kimlik?
Number
KK.
Hacı
Koni. Numara son iki rakam.
Son iki rakam.
Tamam 43 80.
Nereye gideceğim? Onu da geçtim. Bir dakika burada.
43 80.
<laughs>
43 80.
İyi iyi.
Abi bu çok iyi ya.
Abi benim meme hala çıkmadı ama.
Nasıl çıkmadı? Oğlum çok kalabalık lan şu an çünkü mimler gelmiyor ki.
Ben eksi yiyecekmişim gibi hissediyorum gene ya.
Yok.
Meh ya. Meh abi.
Bu meh ya.
Bunu yapanın osuruk kadar hakkı yoktur.
Anlık güldürüyor ama gidiyor.
Kim yaptı çok merak ediyorum.
Bunu yap Kanka bunu yapanın osuruk kadar hakkı yoktur.
Güldürüyor ama sonra gidiyor.
<laughs> Bilemem.
Sıradaki meme. Bir yandan isyan atarken Kayan Keki'nin yayınını takip ediyorumdur. Ghost.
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 Bu Ghost abi.
Hani Nicky ile birlikte Ghost amına koyayım.
Ay senin götüne sıçayım ya. Oğlum osurma mı?
Ne? <laughs> Ne?
Osuruk attı biri yine.
Abi bu komik değil ya gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Şş. Yemin ediyorum Manita'nın kıskandığı ortam amına koyayım.
Harbi ya.
Hayır artık çocuk şey değil, osuruk gelmediğinde osurun geleceğini düşünüyor amına koyayım.
Abi yeter, şu biri harbiden sıçıyor zannediyorum, yeter ya.
Sürekli KKK artık yemin ediyorum zaten sürekli osuruk bir tık geldiği için gelince salacağım amına koyayım ya. Zaten yayın alıştı ama. <laughs> Hani sal gitsin dayı. Ekip gelirse salın he. <laughs> Hani zaten bit mit geldi zannediyorlar amına koyayım. Deriz ki DC'den atıldı ses.
Abi aklıma ne geldi biliyor musun?
He.
Abi aklıma şey geldi amına koyayım. Kaan KK osuruk gelse yine kapatacak amına koyayım. 3 saniye sürüyor video.
Oh be, lider tablosunda ilk üçteyim sonunda. Allah'ım.
Zengin ay Ambotukana bak 1875.
Oğlum ilk memes çok güzel bu arada gerçekten amına koyayım.
Abi Onu atsanıza.
Harbi ya. Herkes basmış abi mimleri.
Reddit'e alın onu.
Ben indirdim bayağı da atacağım onları.
Hala 2'yim easy.
Fotoğraf indirdiklerimi.
Ya ama bence güzeldi benimki, nasıl 300 aldım. Bu ne ya? Dur. O siktir git, Doruk sıçtı.
Oha!
Doruk yaptı.
Biri gerçekten sıçtı bu arada. Bu ne?
Bu gerçekten oğlum. Bu var ya.
Gülmekten hiçbir şey gelmiyor şu an.
Kanka hani şey. Osurunu asla belli etme.
Abi bir atlamasaydım keşke ya. Geri gelemiyoruz mu?
Osurunu asla belli etme kanka. <coughs> Of çok iyiydi ya.
Abi mimler çok kötü geldi bana. En baştakini yanlışlıkla geçtim ya. Geçmeseydim çok iyiydi o ya. Of, ne yazacağım ki ben bunu şimdi?
Dur bakalım, bunu biraz daha ayarlayalım.
Abi ben yapamıyorum. Ya abi ya keşke geri gel. Abi geri gelmek istiyorum şu an.
Ananı sikeyim, çok iyi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Abi bomboş attım ben ya.
Ya siktir. <laughs>
Abi
Abi
Oha! Yuh!
Atom bombası mı? Bu ne olsun?
Ya oha bu arada ya. Hiçlik.
Abi direkt benimki de gelmez ama bu ne ya?
Abi ya sikerim lan.
İçeriden ses geldi. Abi yeter.
Yeter amına koyayım ya.
<laughs>
Şöyle atarken. Bot space atarken
Biri isyan.
Hayır. Parantez diyecek de ayıp çok iyi bak.
Abi olaydan dolayı gülüyoruz ya sadece, şu an kafayı yiyeceğim. Karnım acıktı ya.
Osurmaktan mı amına koyayım, nasıl bir şey oldu?
Bilmiyorum, o kadar güldüm ki şu an terledim.
Ya
<laughs>
atladık diye. Bu iyi bu arada.
Abi bir tanesi var ya böyle <laughs> en son böyle atom bombası gibi zort diye yırtılıyor. O çok iyi ya.
Kanka olsun biti yediğin anlayan chat.
Ne alaka?
Tamam oğlum tamam şey yeter.
Abi yeter vallahi bak yeter.
Yeter tamam yeter. Tamam yeter amına koyayım ya.
Abi yeter ya.
Durun durun.
Bir şey diyeyim mi? Bak o efekt sesi değildi bak bu arada.
Basamadım ya.
<laughs> Efektsiz de yok bu arada.
Gerçekten.
Kanka kadırgalı yemekleri beğenmemişizdir.
Oha.
Botla mikrofon oturmadıysa bir şey bilmiyorum.
Ne oluyor?
<laughs> Vietnam gazisi amına koyayım.
<laughs> Bu güzel bu. Bunu Lan.
Biz kötüyüz.
Aynen.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Bak bu arada bu meme iyi ha. Bu meme kim yaptı bunu?
Abi yeter ya, ne bileyim.
Tamam. Baran o üç osuruk sesi de şu an kayıtlı dizide şeyde soundboard'da.
Yuh amına koyayım ya.
Ne ara?
<laughs> Bak bu güzel.
Yok abi güldürmüyor artık bunlar ya.
Artık harbi biraz.
Yapıldı.
Güldürmüyor ki.
Yani bu
Gerçekten de yapıldı zaten.
Hop telefon soruyor.
Sponsor olma sıçtım.
Kayan Kek'in chat bot basıyor yazdıktan sonra Kayan Kek görmesin diye yazmamış gibi yapıyorum.
Kapışalım.
Kim yaptı hocam?
Abi diyorlar kaç santim?
Yok hocam bu güldürmedi.
Bu memi kim yaptı?
Bu güldürmedi.
Ya
Open the door.
hayır abi dönmedim.
Open the
<laughs> O gülüş neydi lan?
Ete!
O gülüş neydi lan?
Arada bir osuruk geldi ama.
Abi çok iyiydi bu arada.
Abi iyi değiliz ya. Vallahi
Kerem'inki çok iyi bu arada.
Kötüyüz aynen.
Eksi 666 nasıl yedim ya?
Lan şeytan.
6 oha.
Ya siktir lan. Oğlum ben nasıl 90'cuyum ya? Saçmalamayın lan. YouTube'a atmam ha ben bu videoyu.
Atacaksın.
Atacaksın abi artık.
Bak bak bak. Kanka.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop,
Lollipop, karpuzlu lollipop sever.
Amına koyayım.
Bak.
Ah.
Çek çek.
Çek çek ne?
Çek. Ben.
Oo son tur beyler. Bir dakika dur, ciddi ciddi ciddi.
Ay.
Son tur.
Hı. Hı.
Aha birisi aldı. Yemin ediyorum bu sefer.
Oğlum benim
Utbur'un sandalyesiydi o.
Lan sandalyeden geldi oğlum benim
Hadi iyi geceler size. Armando'cum görüşürüz, kendine iyi bak.
Koltuk cızırt etti.
Görüşürüz abi. Yarın görüşmeyiz. Yarın yayın yok.
Ya bunu.
Aa bir dakika, yarın yayın var. Yarın yayın var.
Yayın Yarın cuma değil mi?
Bugün yayın var.
Yayın diyorum ya.
Yarın
Evet, yarın cuma.
Yayın cuma değil mi diyecektim az daha.
Yayın cuma.
Tamam var yarın var yarın.
Abi hadi bitmedi mi ya? Heh.
Ya
Bot da bir şey atma.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Adam ölüyor. Adam ölüyor.
Oğlum su içiyordum, manyak mısın?
Ben de
Kanka best mimler zaten lan. Best mimler şey şu an.
Gezime kaçtı.
Yani, yaptığım şey best mimlerde.
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Bot gibi mimler gelmesin diye best mimlerde yaptım. Korkmak osurmak hayır bu kötü abi çünkü daha önce oldu bu.
Kanka bu kötü ya.
Lan bu da mı oldu daha önce?
Ya bro.
Lan Hamza.
Nasıl onu?
Oldurmasa bile beni güldürmedi bu.
Ya, hell.
Ama bu daha çok güldürür.
Kek artık ayak
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Sonunda iç huzur.
Ayak yem.
Yok abi bu da komik değil.
Aslında me.
Yok ben.
Meh bile değil ya.
Ben meh değil abi.
Kulağım kaşındı lan.
KGK yayınlanan bir sonunda kaldırmışlar.
Oğlum Şemistan.
Oy bu.
Good. That is fucking good.
Breaking Bad bro. Abi yeter vallahi yeter ya.
Abi bir dakika harbi ciddiyim artık, basmayın şu şeyi ya. Vallahi şu an ciddiyim bu arada.
Tamam tamam.
Ya amına koyayım. Yürü.
<laughs> Oldu lan.
Dikkat ederseniz Kaan'ın birazcık sinirlendiğini görebilirsiniz. <laughs> Amına koyayım.
Evet. Bu da me amına koyayım, bu da kötü.
Tamam biraz tilt oldu.
10.000 osuruk atılırken araya gerçek osuruğu sıkıştırmaya çalışan KG.
Ben çok güldüm amına koyayım ya. Ama dislike.
<laughs> Ya. Ama dislike.
Beni güldürmedi. Ben hala mim de bas, mimbazı da basmadım.
Kanka çünkü bu daha önceden yapılmadı mı amına koyayım?
Hı.
Hayır.
Yok.
Yapıldı.
Ben yaptım ya geri zekalı.
Aynı mim kullan.
Emre Doruk Sifibot'ta.
Çevir kanka. Botta.
Oğlum bu son.
Botta çevir botta.
Kanka çevrilecek bir şey yok. Basit İngilizce amına koyayım.
Benim basit İngilizcem yok işte.
Ya alacak verecek. Ticaret şeyi.
Sen alıyorsun, ben kazanıyorum.
Ha tamam anladım.
Sen kazanıyorsun. Sen
Abi
İkide bir.
vereceğim, ben alacağım.
KK gider osuruk sesi açan kişi.
İkide bir.
Ama kişi de belli değil bu arada.
İkide bir. İkide bir osuruk.
Ne? Belki meme'in güzel oluşu ama kötü kullanılışı.
Aynen.
Oğlum bir şey diyeyim bu arada cidden olay tam olarak bu. Botta ile UTVR az kadro, benle Emre yedek kadroyuz amına koyayım.
<laughs> Kaan chat bit sesi değil mi? Ne alaka bu da kötü lan bu.
Osuruk bit sesi abi, osuruk.
Abi. Bu güzel bu arada. Ben beğendim bunu.
He o zaman okey tamam.
Anlamadı ki.
Şu an anladım da sonra direkt oyumu verdim.
Ha.
Botta bit atmak için doğru anı bekliyor. Doğru an gelmesinden korkan KK.
Yok.
Güldürmüyor ya.
Ne?
Vallahi güldürmüyor.
Hı hı.
Abi oraya yazacaktım bot da o kızın yerine yazacaksın Bodrum'daki anime kızı, bitti.
Terminator değil mi lan bu? <laughs>
<laughs>
Terminator botta.
KK Korkut atınca KKK. Kız bit atınca KKK. Botta bit atınca KK. <laughs> Bu iyi var ha.
Bir şey değil mi? Botta'nın söylediğini hani sesli bir şekilde mimbade atamıyoruz mu amına koyayım?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Mimbadi diye bağır böyle.
Keşke o botta gelseydi, botta onu öyle yapsa ama botta gelse botta onu öyle yapar mıydı
Me body.
Bu
bilmiyorum.
Oğlum.
arada herkes herhalde eksi puan yiyecek.
Oha.
Harbi oğlum.
Siktir.
Herkes meme body'sini sola saklamış.
Oo, herkes meme sola saklamış ama bir şey body hak etti
Oğlum,
Ben hariç bu arada. Ben atmadım ona.
Oğlum biz Taner'le şey yapmışız lan baya.
Kazanan Ambotikan botta, ikinci Doruk
Ambateke.
Doruk.
oldu, üçüncü Kerem, dördüncü Arda oldu. Ben kaçıncıyım?
Abi ya
Ay, ya.
Hocam
benimkini bak bir şey söyleyeyim. Benimkini anlasınız çok güzel meme
Bu kim? Bu kim ki?
Botta ben senin yorumunu biliyorum.
Modix'e hoş geldin aramızda Modix ha. Chat'te gelebiliyorsan rica etsem gelebilir miyim?
Bottan yorumunu
Tabii ki de gelebilirsin. Ama Bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki de efendim.
Buna mı devam şey bu mu?
Gelmenin şerefine
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Bence bir daha kay ya.
O zaman bir dakika.
Ya siktir git.